Korku siyasetinin sonu gelsin istiyoruz Meral abla.
Ki ülkenin gidişatı da iyi değil.
Bir ülkede adalet olmazsa hiçbir şey olmaz.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz?
Partilerin hepsi ülkemizin partisi. Ülkemizin yetiştirdiği ender liderler var.
Evet.
Hepsinden memnunuz ama tabii ki ülkenin gidişatı da çok da iyi değil. Ama liderler kolay yetişmiyor. Kıymetini bilmek lazım. İYİ Parti de bence iyi partilerden birisi.
Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Muhalefet şu anda yapıyorlar ama tabii güçleri kadar yapıyorlar. Güçleri olsa belki daha iyi bir muhalefet olacak. İktidar şu anda güçlü. Yapacakları da çok fazla bir şey yok.
Peki şu anda genel başkan karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Meral Hanım karşımda olsaydı şu anda daha güzel şeyler yapmasını, daha dirayetli, daha güncel konuları, gerçi güncel konulara değiniyor ama daha güncel konulara değinmesini isterdim yani.
Genelde evet.
Söylerdim yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ya İYİ Parti şu anlık gençler olarak düşününce gençlere hitap edebilen bir parti. Meral Akşener gerçekten o konuda seviyoruz yani.
Peki karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Artık korku siyasetinin sonu gelsin istiyoruz Meral abla.
Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Meral Akşener yani korkusuzca kadında olduğu için korkusuzca diğer liderlere karşı iyi muhalefet yaptığını düşünüyorum ben. Ya ondan karşıma gelirse söylemek istediğim şey de şu, Z kuşağına sahip çıksın. Yani bizim geleceğimiz şu an garanti altına alması lazım. Şu anda pek iyi olduğunu düşünmüyorum açıkçası öyle.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İYİ Parti için benim düşüncem genelde yani millet için, vatan için, iyiliği için, yani geleceği için düşünmesi gerekiyor. Ve millet için yani ne gerekiyorsa candan yapmasını istiyorum gerekiyorsa. Öyle yani.
Peki Meral Akşener karşınızda olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Evet, ben yabancıyım, Afganistanlı. Türkiye'de mülteci olarak yaşıyorum. Yani karşımda çıksa benim sorunum söylerse mesela yabancı geleceği için bizim için ne düşünüyorsa onu soracağım yani.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bir ülkede adalet olmazsa hiçbir şey olmaz. En önemli olan adaletin sağlanması. Bu 7 yaşından 70 yaşına kadar herkesin hakkıdır.
Nasıl iyi düşünüyorum ya? Söylemleri bana uygun. Ben CHP'liyim ama Meral Akşener'de tercih edebileceğim, yani mecbur kalırsam oy verebileceğim bir lider. Zaten bu sabah seyrettim. Moralinizi bozmayın diyor. Yani her Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek diyor. Millet İttifakı'yla başa gelirsek biz her şeyi başarırız diyor. Yani her şeyin başı moral diyor. Yani milleti de moral aşılamaya çalışıyor. Şu kötü durumda bunları söylemesi bile bizim için çok iyi.
Bir moral oluyor halk olarak.
İyi günler düşünüyor, iyi geleceği iyi olacak.
Peki sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Tabii güzel yapıyor. Konuşmaları iyi. Vatandaşlarla mahallelerde, sokaklarda, ilçelerde iyi geziyor.
Meral Akşener ile yüz yüze gelseydiniz ona ne söylemek isterdiniz?
Derdimizi, sorunlarımızı anlatırdık. İşsizliğin sorunlarını, hastalık sorunlarını, vatandaşın aç olduğunu hepimiz aynı durumdayız.
İYİ Parti destekliyoruz yani, ben Meral Akşener'i her zaman desteklerim.
Peki sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Yapıyor tabii. Her zaman. Şu anda Meral Akşener'i destekliyoruz zaten.
Meral Akşener ile yüz yüze gelseydiniz eğer ona ne söylemek isterdiniz?
Tebrik ederdim. Helal olsun derdim yani. Güzel oldu. MHP zaten parçalanmak üzereydi. Parçalanmasını da destekliyordum. İyi oldu ya. Ülkücülerin arkasında bir parti diye düşünüyorum.
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz?
İYİ Parti şu andaki durumuna göre iyi. Yalnız beğenmedim son açıklamasını. Amiraller hakkında yaptığı açıklamayı beğenmedim. Onun haricinde çok düzenli olarak beğendim.
Sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Bu son açıklamasından sınık atmasak yapıyor. Son açıklaması, amiraller hakkındaki açıklaması gerçekten benim de kafama takıldı. Niye böyle bir açıklama yaptı diye. Çünkü amiraller bizim, ben bugün getirseler aynı bildiriye ben de imza atarım.
Peki Meral Akşener ile yüz yüze gelseniz ona ne söylemek istersiniz?
Bunu sadece Meral Akşener değil de diğer muhalefet liderlerine de daha dirayetli muhalefet yapmalarını öneririm. Daha sert. Çünkü karşılarındaki ne göre hareket etmeleri lazım. Karşıdaki sertleştikçe onların da sertleşmesi lazım.
Meral Akşener ile yüz yüze gelmiş olsanız ona neler söylemek istersiniz?
Önceki doğrular şimdi nasıl yanlış oldu diye bir soru sorardım.
Yaşamak bir sanattır, bilene bilmeyene güle güle, bu kadar basit mesele derken haydi derken. Neyin kafasını yaşadın?
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz?
En iyi parti derim. Birinci olarak. İsterdim yani kazanmasını. Yapıyor. Güzel yapıyor hem de muhalefet.
Meral Akşener ile yüz yüze gelmiş olsanız ona ne söylemek istersiniz?
Tercih ederim yani iyi olmasını, o partinin kazanmasını isterim.
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünelim, iyi olsun.
Peki sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Yapıyor, evet.
Meral Akşener ile yüz yüze gelmiş olsanız ona neler söylemek istersiniz?
Vallahi hatırını sorarım önce. Sonra da işte güncel ülkenin hakkındaki şeyleri sorarım. Başka bir şey sormam.
İyi, güzel. Yani ne diyeyim mesela? Bir muhalefette olan bir parti.
Peki sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Vallahi ikisi de aynı. Halk Partisi'yle ikisi beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Peki Meral Akşener ile yüz yüze gelmiş olsanız ona ne söylemek istersiniz?
Ben hiçbir şey söylemem. Şimdi Meral Akşener muhalefette bir parti. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ama o da bir muhalefette bir parti. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne diyoruz derseniz cevap vermek imkanım olur. Onun için çok öyle o partinin diyaloğuna girmek istemem.
İYİ Parti hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünüyorum.
Başkan güzel, iyi çalışıyor.
Peki Meral Akşener sizce muhalefet yapabiliyor mu?
Yapıyor. İyi muhalefet yapıyor. Çok güzel bir hanım. Allah uzun ömür versin.
Peki Meral Akşener ile yüz yüze gelmiş olsanız ona ne söylemek istersiniz?
Vallahi emekliye ecik farklı bakın derim, başka diyecek bir şeyim yok. O bizden zekalı.
Vallahi şimdi İYİ Parti şöyle söyleyeyim, yani son trendlerine şeylerine baktığımız zaman hani kamuoyunun şeyine iyi gidiyor yani, bayağı bir potansiyel oluştu gibi. Sayın Meral Hanım'ın şeyleri, hani verdiği şeyler, demeçler falan yani iyi, olumsuz değil. Ben öyle söyleyeyim.
Sizce Meral Akşener muhalefet yapabiliyor mu?
Şimdi muhalefet tabii ki muhalefet yapıyor. Yapıyor. Ha, muhalefet de olsa daha farklı olur tabii. <laughs> Ama yine de yapıyor yani, şeyini koruyor ama şu anda. Ama tabii seçimlerde ne olur ne yapmaz. Zaten şimdi nedir? Kamuoyu şunu bekliyor yani hepimiz. Ne vaat edecek bize? Biliyorsunuz şimdi bizim geçim şeyimiz, en büyük şeyimiz şu anda ekonomi. Biz ekonomi yani ben nedir? Soframda kaynayan aşı bilirim. Doğru mu? Ben emekli oldum yeni yeni emekliyim. Buna bakıyorum. Şimdi Meral Hanım'ın vereceği son şeyler İYİ Parti'nin işte ne yapacak bizler için? Bizim oyumuz o yöne doğru gidecek. Yoksa ben A parti, B parti diye bir şey yok. Ama İYİ Parti iyi şu anda. Yani adı gibi iyi gidiyor.
Peki Meral Akşener ile yüz yüze gelseniz ona söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Meral Hanım'a karşı karşıya geldiğimiz zaman tabii ki şunu söylerim. Yani derim ki ne yapacaksınız Türkiye'nin geleceği için? Ne vaat ediyorsunuz? Tamam bir şeyler söylüyor, dinliyorum ben ama hani neler yapacaksınız? İşte ekonomi nasıl olacak? Biliyorsunuz yani şu andaki son şeye baktığımız zaman özellikle pandemi bir şeyimiz haline geldi yani. Pandemi çok önemli. Hani şu anda bütün her şeyimizi aldı götürdü, öyle söyleyeyim. İşte bunlarla ne yapacak, ne edecek? Tamam söylüyor bir şeyler ama yüz yüze geldiğimiz zaman bunları söylerim yani. Derim ekonomide nedir? Vaadiniz ne? Ne vaat ediyorsunuz bize? Benim atıyorum şeyim 1 lira veyahut da artacak mı? Ekonomi, işte dengi pandemi ortamı var. Covid, bunlarla baş etmek için ne yapacaksın? Uluslararası ilişkilerimiz çok önemli. Biliyorsun son günlerde bayağı yani Sayın Cumhurbaşkanı için olmadık şeyler söyleniyor mesela, bunları söylüyorlar. Ha hoş mu? Değil. Ama işte milletin ağzını tutamazsın.
İyi düşünüyorum. Vallahi iyi bir lider olacağını söylerim yani. Daha ne diyeyim?